Merhaba arkadaşlar. Bugün Bitcoin ile ilgili olarak detaylı bir analiz videosu çekimi gerçekleştireceğim. Videoya başlamadan önce bu gibi videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Diyelim ve video anlatımına geçelim. Arkadaşlar bilindiği üzere son günlerde Bitcoin'de tatsız gelişmeler oluyor. Bitcoin üst üste arkadaşlar destek noktalarını teker teker kırarak arkadaşlar aşağı yönlü eğilimini sürdürmektedir. Bu konuyla ilgili olarak ilerleyen günlerde Bitcoin'in durumu ne olur? Çeşitli tahminler ve çeşitli öngörülerde bulunacağız arkadaşlar. Şimdi bir video çekimi gerçekleştireceğiz. Şimdi videoya başlayalım. Ekranda da görüldüğü üzere arkadaşlar Bitcoin paritesi 35.307 seviyesinde şu an işlem hacmine devam ettirmektedir arkadaşlar. Görüldüğü üzere. Şimdi bu işlem hacmi daha da düşer mi? Trend eğilimi daha aşağı yönlü sergilenir mi? Bununla ilgili olarak arkadaşlar baktığımız zaman bu trend arkadaşlar görüldüğü üzere şöyle Bollinger bandımıza bir göz atalım. Burada bahsetmeden önce arkadaşlar bakın Bollinger bandımızın şu an şöyle tamam diyelim. Alt çizgi sınırını arkadaşlar burada kırmış arkadaşlar. Kırarak alt çizgi sınırını geçmiş ve aşağı yönlü arkadaşlar burada noktaya değmiş arkadaşlar. Bakın şimdi bu noktaya değdiği gibi bilindiği üzere arkadaşlar Bollinger bandından çıkan bant arkadaşlar tekrar Bollinger bandına girecektir arkadaşlar. Bu kesinlikle net bir gerçektir. Bu Bollinger bandını kırdığı gibi arkadaşlar aşağı yönlü sergilemesi daha da ne olur? Destek noktası olarak 33 binleri muhtemelen görür arkadaşlar. 33 binleri görmesi olası. Fakat arkadaşlar 33 binlerden bir aşağı yönlü kırarak 30 bin ya da 31 bin seviyelerine iner mi? Hiç sanmıyorum arkadaşlar. Yani en kötü ihtimalle 33 bin seviyelerini şöyle arkadaşlar aşağı yönlü bu seviyeleri 33 bin seviyelerini göreceğini umuyorum arkadaşlar. Fakat Bitcoin hızlı bir toparlanmayla arkadaşlar tekrar kendini yukarıya atarak arkadaşlar şurada da belirttiğim üzere 45.192 seviyelerine ben ilerleyen günlerde arkadaşlar Şubat ayının ilk haftasına doğru çıkacağını düşünüyorum. Fakat arkadaşlar bu ayın sonunu nasıl kapatır? Onunla ilgili de bir baktığımız zaman arkadaşlar bu ayın sonunu görüldüğü üzere arkadaşlar 41.000 ile 43.000 seviyelerinde kapatacağını ve Şubat'ın ilk haftalarında 45.000'e doğru 44.000 45.000 seviyelerine doğru yukarı yönlü trend eğilimini destekleyerek dirençleri teker teker kırarak arkadaşlar bu seviyelere doğru kendini atacağını düşünüyorum. Fakat arkadaşlar bir baktığımız zaman bir 47.000 tabi beklemiyoruz yakın zaman içerisinde arkadaşlar. Özellikle Fed'in faiz kararları sonrası, faiz arttırımı sonrası Bitcoin çok büyük darbe aldı. Çok büyük aşağı yönlü trend eğilimi gerçekleştirdi. Fed'in kararları çok olumsuz etkiledi arkadaşlar Bitcoin'i. Fakat Fed'in Mart ayında bir toplantısı var. 8 Mart'ta yapılacağı belirtiliyor arkadaşlar.
Fed'in bu toplantısından sonra piyasalarda yani bir düzeltme hareketleri bekliyoruz. Bakalım kararlar nasıl olacak? Kararlar olumlu olursa düzeltme hareketleri gelecek. Olumsuz olursa daha da kötüye gidecek arkadaşlar. Onun için yani bizim burada yapmış olduğumuz teknik analizdir arkadaşlar. Biz burada grafikleri yorumluyoruz. Tabii kesinlikle yani net olarak değil bunlar. Grafiklerin bize söylediklerini söylüyoruz arkadaşlar. Bunlar bir yorumlarımız. Onu da altını çizerek belirtelim. Dediğim gibi arkadaşlar 33.000'i dip destek noktası olarak görüyorum. Baktığımız zaman bu ayın sonuna doğru arkadaşlar 43.000 ile 45.000 arkadaşlar aralığında bir yükseliş bekliyorum arkadaşlar. Bu ayın sonuna doğru arkadaşlar Bitcoin'de. Yani yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Detaylı olarak grafik analizidir diyoruz ve videoyu bitiriyoruz arkadaşlar.